Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar en uzun boylu futbolcu arkadaşlar challenge yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, challenge fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. 3069 gücünde arkadaşlar rakip. Tamam. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Evet, rakibin kadrosuna bakalım hızlıca. Of. Adamın kadrosu yarısı güzel. Shevchenko, Mane, Salah, Mbappe, Trent, Saka. Güzel bir kadro bence. Kalecisi biraz düşük ama yani güzel bir kadrosu var. Bizim kadro da böyle arkadaşlar. Elimizden geleni yapacağız. Evet, hazırız bakalım. Bakalım. Elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Maçı kazanacağız inşallah. İnanıyorum kazanacağız. <laughs> Hadi inşallah kazanırız. Balotelli, Milinkovic-Savic, Rudiger, Hernandez, Asensio, Pasalic, Balotelli. Çok güzel paslaşmalar. Geçmedi Maldini. Galiba Casio. Pogba çok güzel. Savic. Asensio. Hocam. Çok güzel bir çalım. Pas geçmedi. Paul Pogba Shevchenko'ya karşı Pogba aldı. Savic. Kafasıyla Palmer. Balotelli çok güzel pas. Asensio, Casio. Palmer ve gol. Çok iyi. Palmer. Dakika 9. 1-0 öne geçtik. Palmer'in golüyle. Bravo Palmer. Adamsın. Maldini. Balotelli harika kesti orayı. Şimdi Savic. Balotelli kaçar. Milinkovic Savic kaçtı bu arada. Milinkovic Savic yıkılmadı. Hocam. Dakika 12. Penaltı. Evet. Hakem penaltıyı verdi. Galiba ya da free kick mi verdi? Bakalım. Evet, penaltı. Güzel. Şimdi değiştirelim. Tabii Palmer değil. Balotelli baba vuracak. İnşallah kaçar atarız. Bilmiyorum. Şansımı deneyeceğim. Şimdi Balotelli. Baktı köşeye. Mario Balotelli. 2-0. Güzel. Balotelli attı 2-0. Süper Mario iş başında. Güzel. Shevchenko. İlkay.
Bravo Van Dijk. Şimdi geçmedi İlkay. Neymar. Sadio Mane. Orta. Rudiger. Savic. Balotelli. Pasalic. Şimdi Asensio. Balotelli. Çok güzel oynadı Paul Pogba. Paul Pogba. Pogba 3-0. Çok güzel paslaşmalar. Balotelli verdi burada. Pogba. Bir baktı kaleye. Resmen füze gönderdi. Füze. Pogba Show. Burada mükemmel paslaşmalar. Balotelli tek de verdi. Paul Pogba. Füze gönderiyor. Öf. Çok güzel attı. 3-0 öne geçtik. Rakip oyundan çıktı herhalde arkadaşlar. Bakalım. Rakip oyundan mı çıktı? Herhalde arkadaşlar rakip oyundan çıkmış olabilir. Çünkü 3-0 öndeydik. Bakalım ne oldu. Evet. Rakip oyundan çıktı arkadaşlar. Challenge'ımızı başardık. Bir maç daha yapacağız arkadaşlar. Hemen arkadaşlar ikinci maça geçelim. Bakalım arkadaşlar ikinci maçta 2'de 2 yapabilecek miyiz? Bakalım 2'de 2 yapabilecek miyiz? Deneyeceğiz şansımızı. Güzel. İnşallah arkadaşlar 2'de 2 yaparız. İlk maçta arkadaşlar zorlu rakibi yendik. İnşallah ikinci maçta da kazanırsak güzel olur bizim için. Bakalım ne olacak. 3003 gücünde rakibimiz. Bakalım. Oo, 106 Messi var arkadaşlar rakipte. Saka, Luis Diaz'lar, Beckenbauer, güzel Alphonso Davies. Güzel kadro. Bakın. İkinci maçta rakibimizde 106 Messi var. Elimizden geleni yapacağız. 2'de 2 için elimizden geleni yapacağız. İnşallah 2'de 2 yaparız arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, Balotelli, Milinkovic-Savic, Mario Pasalic. Şimdi Asensio verdi Balotelli. Balotelli Messi aldı. Balotelli, Pogba. Orada 106 Messi şimdi. Ben White, Palmer, hop Pogba. Çok güzel paslaşmalar. Saliba kesti. Milinkovic-Savic. Çok güzel paslaşmalar. Rüdiger hata yapar. Balotelli kaleci.
Şimdi Asensio. Offside. Ah be, Asensio offside'de. Dakika 8. Çok yaklaştık gol ama almadı. Tamam. Evet. Serbest vuruş kullanacak rakip. James. Şimdi James'ten paslaşacak Rodri. Rodri kanat değiştirdi. Alphonso Davies. Alphonso Davies çok hızlı. Bir sol bek. Yetişmemiz lazım. Alphonso Davies hızını konuşturuyor. Çok güzel müdahale. Ben White. Savic. Şimdi çok güzel Pogba. Tekti. Çok güzel paslaşmalar. Balotelli, Pogba. Saliba. Geçirmedi pası ama Messi'ye karşı Van Dijk. Şimdi çok güzel paslaşmalar. Asensio. Pasalic. Geçer mi Beckenbauer? Alphonso Davies. Musa Diaby. Dikkatliyiz. Musa Diaby helal. Van Dijk. Ben White. Pogba. Biraz yavaş kaldı ama Van White. Pogba. Şimdi Balotelli. Pasalic. Geçer mi? Saliba. Bravo Rüdiger. Evet, dikkat. Saka. Dikkat. Bravo Courtois. Rashford. Courtois. Korner. Rakibimizin. Saka. Korner kullanacak. Paslaşa kullandı James. James. Güzel çalım. Orta. Courtois. Bravo. Balotelli. Alır mı Balotelli? Şimdi bakalım baba. Diaby. Gördü Rashford. Vurdurmadık. Diaby. Courtois için rahat bir top. Şimdi Hernandez. Asensio. Milinkovic Savic. Balotelli. Bir daha Beckenbauer. Geçittirmedi. Diaby çok hızlı. Diaby. Rudiger. Çok güzel paslaşıyoruz. Asensio. Çok güzel. Çok iyiyiz. Hadi oğlum. Hadi çocuklar. James. Rashford önü bomboş. Messi. Kanat değiştirmeyi istedi. Diaby. Musa Diaby. Çok güzel bir çalım. Diaby. Kanattan gitti. Bravo. Antonio Rudiger. Savic. Hadi çocuklar. İnanıyoruz. Bir tane gol atsak belki de kazanabiliriz. Bilmiyorum. Çok güzel. Palmer. Cole Palmer. Palmer kaldırdı. Balotelli dokunabilecek mi? Olmadı. Savic. Milinkovic Savic çok geç kaldı topa vurmakta. Virgil van Dijk eyvah. Top kaybı. Van Dijk alamadı. Rudiger. Harikayız, harikayız. Bir gole ihtiyacımız var. Sadece Balotelli veremedi. Rashford, uf. Arada Messi, Hernandez ve ilk yarı 0-0. Güzel, ilk yarıyı 0-0 tamamladık. İlk yarı istatistiklerde biraz kötüyüz ama ikinci yarı inşallah toparlayacağız. Oyuna Onuachu alacağım arkadaşlar. Paul George Onuachu ikinci yarı alalım. Balotelli yoruldu. <clears throat> Hadi bakalım. Önce değişikliğini yapalım. Dedik. Erling Braut Haaland. Rodri. Messi. Bravo be. Rüdiger. Paul Pogba. Çok güzel paslaşmalar şimdi. Saliba geçirdim hadi. Van Dijk. Helal. Pasalic. Çok güzel. Hadi onu açu. Olmadı. Saka. Kanatta çok hızlı. Oo Saka. Dikkatli olmalıyız. Saka çok hızlı. Pasını verdi ama out. Bak 52. Güzel. Ya da pardon offside'miş. Tamam. Serbest vuruş kullanacağız. Kutlu. Şöyle. Kaldırdık Rüdiger'e doğru. Tamam, Hernandez alır. Çok sakiniz. Asensio verdi. Pasalic. Onuachu. Savic. Bir daha. Hadi oğlum. Ah, Rodri geçirmedi ya. Uf. Haaland. Arka direğe kaçtı. Erling Haaland. Courtois. Harika bir kurtarış. Haaland'ın şutu. Courtois'dan güzel bir refleks. Korner. Saka. Şimdi dikkatliyiz. Milinkovic, Savic, Haaland. Courtois harikasın aslanım benim be. Eyvah. Vurdurmayın çocuklar. Orada top anlaşmazlık oldu Diaby. Şimdi Rodri şut çıkan vuramadı. Savic çok güzel paslaşmalar. Ben White. Ben White koşuyor ona. Onuachu harika paslaşmalar. Bakın Baver. Onuachu araya girdi. Asensio. Hadi oğlum be. 3'e 1 yakaladık ama. Pas biraz kötüydü. Diaby ataktan da atağı da değerlendiremedik. Abu. Haaland önü bomboş. Erling Haaland yetişebilirsek iyidir. Bravo Rüdiger. Rakip inanılmaz bir hata harcadı. Şimdi çok dikkatliyiz. Hadi Onuachu. Kaç oğlum aslanım benim. Olmadı ya. Pogba alır. Çok sakiniz. Alamadık. Top gene rakipte. Dikkat. Saka eyvah. Erling Haaland. Courtois. Güzel. Courtois helal olsun reis. Devleştin be adamım benim. Alphonso Davies kanat bomboş. Orta Van Dijk. Savic alır mı? Savic. Onuachu. Tekte. Savic. Palmer. Beckenbauer. Aha. Onuachu. İyi basıyoruz. Çok güzel. Mario Pasalic. Hadi aslanlarım be. Daha bitmedi. Ama pas hatası yapmayın ya. Messi. Rüdiger. Ah. Rakip iyi kesiyor ya. Saka. Geri oynadı James. James oradan inanılmaz bir çalım. James ortaya açtı. Dikkat. Bravo Van Dijk. Hadi Milinkovic Savic. Oo Savic uyuma ya. Abi.
Şimdi Kutlu eliyle çok güzel gönderdi. Onuachu indirir mi? İndiremedi. Bravo Van Dijk. Harikasın. Defans iyi ama takım bir türlü çıkamıyor pas hatalarından. Evet. Onuachu. Abi ya. Rakibin defansını da geçemiyoruz ki. Gol atalım. Şuna bak, Rodi'yi hiç geçemiyoruz aga. Adam geçilmiyor. Ne? Aha. Savic. Defansı yarı geçeriz diyeceğim, yine olmadı. Evet. Şimdi sakin. Hocam olmadı. Ve 0-0 bitti maç. Olsun. İlk maçı kazanmıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. İkinci maçta 0-0 kaldık. Rakip iyi oynadı ama iyi dayandık. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Beraberlik güzeldir. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bye.